Rabbini fark edip Allâh'ı bilemezse. Bilgi yoluyla Rabbini bilir, bilgi yoluyla Rabbini bilmesi sebebiyle de tasavvuftaki, tarikattaki küfür hali dediğimiz hal meydana gelir. Fakat Rabbini bilmesine rağmen Rabbinin hükmüyle hareket etmesi onu cehennemden kurtarmaz ve bu küfür haliyle giderse cehennemi kalkmaz. Çünkü Rabbini bilir ama ilahi hükümleri kabullenmez. İlahi hükümleri yerine getirmediği için de kendi geleceğini elleriyle hazırlar ve bu halden dolayı da neticede cehennemde duraklar. Ama o Rabbini bilmenin ötesinde Allah'ı da kabul ederse, Allah'ı tasdik etmenin neticesi olarak da kendindeki hükümlere rağmen ilahi hükümlerle hareket ederse ki o ilahi hükümlerle hareket etmek suretiyle kendini ancak Rabbani kayıtlardan kurtaracaktır. İşte ancak bu takdirde neticede cennete gidebilir. Aksi takdirde mutlaka ve mutlaka cehenneme uğrayacaktır. Başka türlü meselenin çözülmesine imkan yoktur. Bize zaruri ve elzem olan iki önemli husus var. Bu mevzuları düşünürken her an bu iki hususu kesinlikle nazarımızdan uzak etmeyeceğiz. Bir an için dahi bu şuuru kaybetmeyeceğiz. Birincisi, bu varlık bir bütündür, bir tümdür. Bir mekanizma gibi işlemektedir. Her mahalde kendi konumuna göre hükmünü icra etmektedir. Dışarıdan buraya müdahale eden bir ikinci varlık söz konusu değildir. İkinci ana husus, bu alemde, kainatta hangi isimlenirse isimlensin, isimlerin müsemması olan varlık, ilahi isimlerin manalarının yoğunlaşmasından, manaların kuvveden fiile çıkmasından başka bir şey değildir. Bu kuvveden fiile çıkış dolayısıyla da hangi nesneye bakarsak bakalım, biz o baktığımız nesnede ilahi isimler ve bu ilahi isimlerin manaları olması sebebiyle de Allah'ın veçhini görmek durumundayız. Veçhullah demek, yani Allah'ın veçhi demek, Allah'ın isimlerinin manaları demektir. Yüzden murat ilahi isimlerin manalarıdır. Yani Allah'ta mevcut bulunan manaları müşahede etmek demektir, veçhullah'ı görmek demek. Esmaül Hüsna'da bildirilen isimler veya bunun dışında ismi o sıralamada sayılmamış olan isimler kuvveden fiile çıktığı anda Veçhullah adıyla anılır. Yani Allah'ın yüzü. Allah'ın yüzü isim mertebesidir. İlahi manalar esma mertebesidir ki şuur gözüyle görülür. İdrak fiil değil bir manadır. İdrak denen şeyi ne elle tutabilirsin ne gözle görebilirsin. Kısacası idrakın beş duyuyla tespiti mümkün değildir.
İdrak bir manadır. Manadır ki manayı görür. Mana olan idrakın gördüğü de manadır. Yani ilahi isimlerin manası. Dolayısıyla senin her idrak ettiğin şey, eğer ona sonradan konmuş olan ismi kaldırırsan, ilahi isimlerin manalarından oluşan bir terkibi mana olup onun ötesinde bir varlığı yoktur. Şimdi bu durumdan ortaya ne çıkar? Şu çıkar. Allah'ı görmek veya Hakk'ı görmek denen şey bir idraktan, bir ilimden başka bir şey değildir. İdrak dediğin şeyin aslı ilimdir. Yani manaların ne olduğunu bilme, yaşama, hissetme, kendinde bulma ilmi. Yoksa bir nesne, bir cisim değildir ki bu manalar gözle görülsün. Senin gözle görüyorum dediğin şey bir hayalden başka bir şey değildir. Şimdi buradan ince bir noktaya daha kayıyoruz. Evet, gözle görüyorum dediğin şey bir hayalden başka bir şey değildir. Hakiki görme idraktır, ilimdir. Bunun basit bir misalini verelim. Televizyona bakıyoruz, ekranda çeşitli insanlar veya çeşitli nesneler görüyoruz. Ekranda gördüğümüz şeyler gerçek midir, değil midir? Ekranda gördüğümüz şeyler görünüşü itibariyle gerçektir. Aslında öyle bir şey o anda ekranın üstünde var mı? Yok. Görüntü var. Görüntü bir başka görüntünün buraya ulaşmasıdır. Yerinde mevcut. İşin o tarafını bırakalım. Gördüğümüz üzerine gidelim. Şimdi bizim görüyorum hükmünü verdiğimiz, görüyoruz dediğimiz şey gözün aldığı ışıkları göz sinirleri dediğimiz sinirler vasıtasıyla beyne ulaştırmasıdır. Beyne görüntü ulaşmaz. Beyne bir elektrik mesajı, bir biyoelektrik impuls ulaşır. Beynin bu mesajı çözüp manasını gördüğünü anlayabilmesi için daha evvel kendisinde o konuda bir bilgi olması gerekir. Aksi takdirde manasını anlayamaz. Bir görüntü var der fakat görüntünün manasını anlayamaz. İşte beyinde oluşan ve neticede ruha da yansıyan manadır. Bilfiil görüntü değildir. Dolayısıyla bir şey değildir. Temelde beş duyuya göre madde var kabul edilirse de aslında madde beş duyuya yani kesitsel algılama araçlarının kapasitesine göre vardır. Yani dar bir değerlendirme skalasına göre madde vardır.
Eğer geniş açıdan bakarsak, geniş bir skalayla bakarsak, geniş bir değerlendirme mekanizmasıyla bakarsak madde diye bir şey yoktur. Sen bugün gözünün kesitsel kapasitesi dolayısıyla evleri, binaları, dağları vesaire görüyorsun. Eğer bundan çok daha hassas bir göze sahip olsaydın, o zaman uzaydaki yıldızları seyrettiğin, aralarındaki boşlukları gördüğün gibi bu defa atomları görecektin. İçindeki boşlukları görecektin ve senin hissiyatını da o gördüklerin etkileyecekti. O gördüklerine göre hüküm verip değerlendirme yapmak durumuna girecektin. Öyleyse alemlerde mevcut olan şeyler hakikati ve aslı itibariyle sadece ve sadece manalardır. Çeşitli ilahi isimlerin manalarıdır. Bu manaların değişik terkipler almasının sonucunda oluşmuş olan dar skalalar, yani maddesel görüntüyü meydana getiren görüntü araçları ancak ve ancak insan adıyla anılan varlığın kendi aslını ve hakikatini anlamasına ve hakiki varlığın özelliklerini seyretmesine vesile olması amacıyla yaratılmış örnekleme nesnelerdir. Yani gördüğünü değerlendir ve gördüğüne nispetle daha neler olabileceğini düşün, tefekkür et ve buradan da kendini tanıma yoluna git denmektedir. Kendini derken hakiki manada kendini demek istiyoruz. Evvela Rabbini tanı. Kendi kabul ettiğin varlığının mahiyetini anla. Ne olduğunu, nasıl meydana geldiğini, aslının ve hakikatinin ne olduğunu idrak et. Buradan da külli manada kendini bulma ve tanıma yoluna git. Ama mesele bu söylendiği kadar basit değil. Bunun için gerçekten kişinin kendini vermesi lazım. Gerçekten kendisi için en değerli şeyin bu konu olması lazım. Sırf bunun için var olması lazım. Niye? Çünkü bu varlık tek bir mekanizma ve her dişli kendi kanununa tabi. Zanna ve hayale yer yok bu mekanizmada. Mekanizma dişlilerden, dişlilerden, dişlilerden oluşuyor. Arada bir tek hayali dişli yok. Hepsi birbirine bağlı, birbirinin başını ve sonunu meydana getiriyor. Mutlak olarak senden ne çıkarsa o çıkanın bir sonraki neticesi gene dönüp sana gelecek.